Mamaya gidiyorlar. Mamayı buldular. Sadıkım, paşam nereye? Oradan bir yakışıklı gördüm ben. Çok güzelmiş benim küllüm. Mamalarını dağıttık. Şu arsızı görüyor musunuz? Böyle mamanın başına geliyor. Böyle oysa kaç tane kedi doyar o mamayla? Kaç tane? Kaç tane? Arkadaş böyle de arsız. Mamanın başına oturuyor, öbürleri de gelmiyor. Korku benim koca kafalım benim. Oy, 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 annesinin erkeği, erkeği, erkeği. Oy, oy, severim ben oğlumu. Afiyet olsun kuzum. Afiyet olsun annem. Hayır. Hayır, kavga yok. Arkadaş konuşuyor maşallah. Küllüm benim. Sultan kızım benim. Gofretim ve toprağım. Hadi afiyet olsun canlarım. Afiyet olsun bebeklerim benim. Bugün yaş mamik yok. Yok bugün. Anam burada da benim oğlum varmış, maskem varmış. Güzel oğlum benim, o güzel çocuklarım benim. Güzel çocuklarım, güzel yavrularım, güzel bebeklerim. Afiyet olsun annem.